Evet, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Hearts of Iron 4 Öğreticinin 20 bölümündeyiz. Bugün yapacağımız şey şu. Mesela geldiniz buraya, inşaata bastınız ki inşaat oyunun temel unsurlarından biridir. Geldiniz hemen şuradan. Bir dakika, şu radar haritasını kapatayım ha. Burayı açtınız ki inşaat oyun temeliydi. Şimdi burası sizin ne kadar fabrikanız olduğu, bunun ne kadarınızı kullandığınız, her şeyiniz burada yazar. Bu işe yarıyor. Bu da sizin basım hızınız. Bunu araştırmalarla işte şuradan falan arttırabiliyorsunuz. Bunları hep anlattım. Bu altyapıdır. Bu sizin benzin kapasitenizi arttırır ve ordular altyapının yüksek olduğu yerlerde daha hızlı hareket eder. Bu arada IC yazarak hızlı inşaat komutunu açarsınız. Ayrıyeten altyapının arttığı yere daha hızlı bir şekilde fabrika basarsınız. Daha çok fabrika basarsınız. Yani altyapı canlıdır. Ayrıyeten altyapı oradaki kaynağı da arttırır. Mesela 89 diyor. 98 oldu. Altyapı değerli bir şeydir. Sonra başka bakayım anlatmadığım bir şey var mı? Yani orduyu hızlandırır falan her şeyi anlattık. Sonra havalimanları. Havalimanı önemli bir şeydir. Sizin bir yerde havalimanınız varsa oradan uçak kaldırırsınız. Mesela bunu bir havalimanı size 200 uçak sağlar. Mesela şuradaki havalimanını fullledik. 2000 uçak kapasitesi var. Şuraya bir tane bassam 200 var. Onun dışında şu altlarından bunların maliyetleri yazar. Bakın 1250 diyor mesela. Sonra anti-air'lar var. Bunlar sizin hani anlatmıştım yani topçular vardı anti-air. Bunların yere basılanlar gibi düşünün. O bölgenin bombalanmasını azaltır. Rakip uçakları vurur. Yani defansif açıdan önemli bir şeydir. Sonra radarlar var. Bunlar teknolojileri geliştirdikçe açılırlar. Radarlar etrafı görmenizi sağlar. Karşı uçaklara karşı koruma sağlar. Bölgenin bombalanmasını azaltır. Yani radar çok önemli bir şeydir. Sonra askeri fabrikalar var. Bunlar sizin üretiminiz için çok önemli şeyler. Mesela bunu basarsın. Sonra gelir buradan kendine şey basarsın, ekipman basarsın. Bunlar candır. Sonra oyunun aslında temel olarak en önemli şeyi sivil faktör.
Siz bunu ne kadar arttırırsanız o kadar fazla şey üretirsiniz. Mesela 57'ye çıkarttım. Mesela şu anda atıyorum. Bir tane fabrika bastım. Bir tane daha bastım. Bir tane. Aynı anda 3 tane fabrika basıyorum. Ama sivilimi arttırdım. Şöyle bayağı bastık. Ne oldu? Bir tane daha basıyorum. Bir tane daha basıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane fabrika basıyorum aynı anda. Sivil bu açıdan çok önemlidir. Sivil zaten pahalı bir şey. Sonra tersaneler var. Bunları sadece deniz kıyılarına kurabilirsiniz. Tersanelerde gemi üretimi yaparsınız. Yani askeri fabrikanın deniz dev olanı gibi düşünün. Yani bunu arttırdıkça, tersaneyi arttırdıkça onu da arttırırsınız. Mesela biraz daha tersane bastım. 15 tane olur. Tersane budur. Sonra sentetikler var. Sentetikler size lastik sağlar, petrol sağlar. Mesela 382 kaydı. Sentetikler bunu arttırmazlar. Bunları fuel siloları arttırır. Benzin siloları arttırır. Bu size benzin sağlar, lastik sağlar. Bu kadar. Bunlar sizin benzin kapasitenizi arttırırlar. Roket siteleri bu arada alanınız bittiği zaman geçen bölümde anlattığım gibi şuradan direkt arttırabilirsiniz. Evet. Şimdi roket alanları şu işe yarar. Buradan roket kaldırırsınız. Ama bizim roketimiz olmadığı için şu anda kaldıramıyoruz. Şuradan roketleri üretip de yani roket üretip buradan ateşleyebiliyorsunuz. Heh, geldiler. Mesela bakın çok kaliteli bir roketim olduğu için Berlin'den burayı vurabiliyorum. Bunlar ne yaparlar? Bunlar buradan seçtiğiniz şeyi patlatırlar. Buradan uçar, gelir oraya düşer, patlatır. Bu işe yarar. Sonra nükleer reaktörler. Bunlar ne kadar çoksa size günlük olarak o kadar atom bombası basımınızı verir. Mesela şöyle bayağı bastım. Mesela şu anda günlük olarak %5.7 atom bombası üretiyorum. Burada atom bombası üretince buraya tak diye atabiliyorum. Bir dakika. Şöyle tak, bütün şartları sağladığım zaman düşüyor atom bombası. Sonra Convert. Bu sizin sivilinizi militariye çevirmenize, militariyi de sivile çevirmenize yarar. Mesela bakın, militariye sivil yaptım. Sivilden mil yaptım. Sonra supply hub'lar. Bunlar sizin ana ikmal merkezlerinizdir. Siz bunu basarsınız. Sonra buradan demir yollarıyla böyle çekersin ikmal hattını. Bu böyle gider. Bunların ayrıyeten demir yollarının levelleri vardır. Level ne kadar yüksekse o kadar çok ikmal taşırlar. Sonra naval base'ler vardır. Bu naval base'ler liman yani. Burası da bir ikmal hattıdır. Mesela şurayı basalım. Bakın. Burası da bir ikmal hattına dönüştü. Bunlar bu işe yarar. Ayrıca çok pahalıdırlar. Bak 20.000 diyor. Sivil bile 10.800. Gerçi bu da pahalıymış hani. Sonra Landfortlar. Bunlar maksimum 10 levele kadar çıkabilirler. Bir yere hani 10 level kadar inşa edebilirsiniz. Mesela atıyorum. Şu anda Polonya buraya vurduğu zaman eksi %150 debuff yiyor. Bir fort rakibe %15 eksi %15 debuff verir. Yani çok güzel bir şeydir ama bunu çok arttırmak genelde izin verilmez multilerde. Tek başınıza oynarken de bunu fullleyin. AI'nin oraya saldırmadığını görün. AI buraya girmek bile istemiyor. Bu kadar lanet bir şey, güçlü bir şey. Sonra bunlarsa bu landfortların deniz halleri. Bunu böyle basıyorsunuz. Buraya çıkartma geldiği zaman tutuyorsunuz burayı. Bu da yine aynı şekilde eksi %15 debuff verir çıkarmalara. Evet. Bunun dışında fabrikalarla ilgili başka söyleyebileceğim şu var. Siz bir ülkeyle ticaret yapacağınız zaman sivil fabrika kullanırsınız. Mesela atıyorum. Benim neyim oldu? Benim tungstenim yok. Diyorum ki Portekiz, ben sana 6 tane sivil fabrika vereyim. Bana 48 tane tungsten ver diyorum. Tabi aranız kötüyse size tungsten satmaz. Ayrıyeten eğer bir ülkeyle kara bağlantınız varsa bakın bana bu şekilde karayoluyla geliyor. Eğer olmasaydı bana bu denizden gelirdi. Bu da konvoy harcardı. Bir savaştaysanız rakip sizin konvoylarınızı vurabilir. Mesela atıyorum ben Amerika'dan tungsten aldım. İngiliz'le savaştayım. Gemi şuradan şöyle geliyor ya. İngiliz bunu tak burada vuruyor. Kaynak çöpe gidiyor, benim fabrika çöpe gidiyor. Buna bastığınız zaman ticaret iptal olur. Onun dışında ambargoyu yediğiniz veya ambargo attığınız ülkeyle ticaret yapamazsınız.
Onun dışında bir de eğer bir ülke kuklanırsa, eğer doğru belli, eğer kuklalık leveli buna yetiyorsa, mesela atıyorum bu Çekoslovakya, nerede Çekoslovakya? Ha. Mesela bana 35 tane, 20 tanesini bir sivile veriyor. Eğer ben bunun kukla levelini arttırırsam buna sivil olur, gemi olur. Bekleyin. Dünya tansiyonu lazımmış. Böyle gemi olur, tank olur. Mesela atıyorum buna 100 tane tüfek verdim. 0.50 kuklalık leveli azalttı. Bunları en çok azaltan şeyler şunlardır. Pahalı ürünlerdir. Mesela konvoy bayağı azaltır. Mesela buna 216 tane konvoy atalım. Eksi 151 diyor. Şuradan levelini arttırıp veya azaltabilirsiniz. Leveli ne kadar yani ballı ne kadar yüksekse o kadar ucuza mal satar. Bu bölüm bu kadardı. Yani başka anlatacak bir şey yok. İzleyen herkese teşekkürler. İyi günler.